Aksaray Yenikent kasabasındayız. Elimizde dorperler var, lakunlar var. Bir de white dorper dediğimiz bu dorperin siyah kafalı olmayan beyazları var.
Evet.
Hayvancılık sektörü, tarım sektörü maliyetler, girdi maliyetlerinin yükselmesiyle birazcık zor günler geçiriyor. Şimdi burası çadır. 60 metreye 12 metre bir çadır. Burayı ben kendim tasarladım. Yemini buradan çuvallarla getirip döküyoruz.
Evet.
Hem pratik oluyor, hem kolay oluyor, hem de bu malzemenin temizliği çok kolay oluyor. Yem koyduğumuz yerlerin, yemliklerin temizlenmesi kolay oluyor.
Yeni başlayanlara ne öneriyorsun?
Bölgelerinden hayvan seçmelerini öneririm. Şimdi bu ırklar, özellikle ithal ırklar, işte kültür ırkları dediğimiz ırklar, süt ırkları, et ırkları hem bir pahalı, iki adaptasyon problemi olabilir. Üç, sağlam hayvan satmamış olabilirler.
Evet.
İşte lakunun memesi körse bir işe yaramaz. Bir de pahalı zaten. Dövizin yükselmesiyle de iyice pahalandı. Dikkat etmeleri gereken şey de hemen gösterelim. Dişlerinin dökülmemiş olması lazım.
Evet.
Memelerine böyle elleriyle baktıklarında memelerinde herhangi bir şişlik, herhangi bir yumru hissetmemeleri lazım.
Evet.
Mümkünse genç hayvan almaları lazım.
Evet sevgili dostlar, şimdi koyun alırken, seçerken ilk nerelere bakıyoruz, nelere dikkat ediyoruz? Uygulamalı bir şekilde Murat abi bize anlatacak.
Şimdi tip 5 dediğimiz şey mükemmel damızlık. Her şeyiyle olması gereken özellikleri taşıyan, sağlıklı, ırk özelliklerini taşıyan koyunlar. Bunlar benim en iyi dorperlerim.
Sen Dorper seviyorsun.
Evet, çok popüler bir hayvan. Kısa bacaklı, çok dayanıklı. Dorper'in en önemli özelliği kaba yemi ete çevirebilen bir hayvan. Kaba yem dediğimiz işte ot, saman, yonca, mısır sapı vesaire. Birkaç tane lakun dorper melezlemesi yapmıştık. Onlar var. Bir de white dorperler ve siyah dorperler var. Bunların özelliği, bunları embriyo olarak ithal ettik. Sonra işte geçen yıl 2021 yılında transferleri yaptık Aralık sonunda. 2022 Mayıs ayında da bunlar doğdu.
Yani melezleme olduğu zaman daha mı sağlıklı oluyor, daha mı dayanıklı oluyor?
Melez hayvanlar aslında daha dayanıklı oluyor. Bu çok önemli bir ayrıntı ama melezleme, ben birçok melezleme yaptım. Hani yerli ırklarda da dorperi birçok hayvanla melezledim. Çünkü melezler orijinallerden daha büyük oluyor. Yavruları daha hızlı büyüyor. Daha dayanıklı oluyorlar. Bunların anne ve babaları çok yüksek paralara satılıyor. İnanılmaz kıymetli. Şampiyon oldukları için.
Ne gibi mesela? Kaç para gibi?
Mesela bunların içinde babaları 160 bin dolara satılan var. 50 bin dolara satılan var. Ancak yavrusunu da yavru olsa, doğmuş olsa onu da alamayız.
Evet.
Zaten Avustralya'dan getirme şansımız da çok yok. Hani bir iki tane hayvan getiremeyiz uçakla ve bu kalitede alamayız. Embriyo olarak getirip bunları burada hangi koyun varsa işte Lakun'a da koyabilirsiniz, Merinos'a da koyabilirsiniz.
Bunların rahmine operasyonla yerleştiriyoruz.
Taşıyıcı anne oluyorlar.
Taşıyıcı anne oluyor fakat şu oluyor. Bunu yurt dışından getirseniz hayvanın bir adaptasyon süresi olacak. Adapte olup olmadığını bilemeyeceksiniz. Hastalıklara karşı bağışıklığı var mı yok mu onu bilemeyeceksiniz. Burada hayvanın annesi babası çok uzaklarda olmasına rağmen aslında bizim burada çiftliğimize adapte olmuş, aşılarını yaptığımız, hastalıklara karşı direnç kazanmış, bizim şartlarımıza adapte olmuş hayvan bunu doğuruyor ve annesi o oluyor. Ben aslında tarih bölüm mezunuyum. Eski çağ master'ı yaptım. İşte doktora yapıyordum, bıraktım. Koyunculuğa nasıl başladım? Aslında hepimizin ortak kaygısı olan elimiz köyde olsun, açlık gelecek, kıtlık gelecek diye 7-8 sene evvelden bunun kaygısını duymaya başlamıştık. Koyunları da çocukluğumdan beri çok severim. Hani bir tecrübem yok ama dedim ki koyunculuk yapmalıyım ben. Seviyordum da öyle başlamaya karar verdik.
Şu anda bu sektöre girilir mi?
Yani şu anda girmek için doğru zaman mı? Hayvan fiyatları çok uygun, çok çok yükselecek. Çünkü hayvan varlığı bizde ve dünyada hızla azalıyor. Dayanılabilecek durum varsa girilebilir. Fakat yem maliyetleri söylediğin gibi çok arttı. Nakliye maliyetleri çok arttı. Yem fiyatları çok arttı. İçeride beslemek çok zor. Merada da şöyle bir sorun var. Şimdi senin takipçilerin de benim gibi sonradan bu işe genelde başlayacak ya da başlamak isteyen ya da bu hayali kuran insanlar. Biz aslında dışlanmış insanlarız. Yani nasıl meralı bir yerden yer aldığında o köyün sahipleri seni o meraya hayvanları olmasa bile sokmuyorlar. Böyle biz başka bir devletten gelmişiz gibi davranıyorlar. Dolayısıyla mera çok mümkün görünmüyor. Eğer kendi köyünüz varsa, meranız varsa çok güzel bir iş. Çünkü hayvanı bedavaya besleyebileceğiniz bir iş. İşte 2-3 ay içeride bakarsınız, kuzularınızı alırsınız. Daha sonrasında merada hayvan doyar.
Ne gerekçeyle?
Her şeyi resmi olarak yapsan, merayı devletten kiralasan bile bir şey yapamasa, kaba kuvvet yapamasa bile hayvanlarını zehirler. Çok örneği var arkadaşlarımızın, işte şeker gübresi atıyorlar, hayvan geliyor onu yiyor.
Evet.
Çırpına çırpına ölüyor. Biz aslında hiçbir şeyi tam yapamadık bizim kuşak. Ya okuduk, yeteneklerimiz belki olmayan okullara yöneldik. Daha sonra okuduk, bitirdik, işte hayallerle mezun olduk. Ama ne köylü olabildik, ne şehirli olabildik, ne eğitimini aldığımız alanda iş bulabildik. Herkes kendince bir yol çizmeye çalıştı. Ailelerimiz de bizleri okutmak için birikimlerini, paralarını harcadılar. Dolayısıyla sonradan şehirden köye göç edecek bizim kuşak insanlarda toprak yok, para yok. Yani çok çok para isteyen işler bunlar. Toprak zaten başlı başına bir bugün 1000 metre, 2000 metre iyi bir yerde yer almaya kalksan çok mümkün değil. Nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Bazen düşünüyorum, arkadaşlarım da soruyor. Ama bu işe yatırdığın parayı koyunculuktan ya da diğer işte inek Keçi, onları falan takip ederim. Ben tarımdan çok anlamam ama çok mümkün görünmüyor Tolga. Çünkü sadece yem maliyetleri artmadı. İnşaat maliyetleri de çok arttı. Küçücük bir ev yaptırmak istesem bir dünya para tutuyor. Ama hayal eden herkes inşallah bir gün köye göçebilir, dönebilir diye söyleyeyim.
Mesela 10 hayvan için veya 50 hayvan için kaç metrekarelik bir yer ağıl yapılması gerekiyor? Bunun da maliyetleri ne kadar?
Şimdi şöyle, normalde 2 metre, 2,5 metre hesaplıyorlar hayvan başı. Mesela 10 hayvan yapacaksanız 20 metre, 30 metre bir yer lazım deniyor ama biraz daha geniş alan lazım. Çünkü kuzular olduğunda bu sefer yer yetmiyor. Maliyetleriniz de işte bugün çok arttı. İşte çadır yaptırırsanız bizim çadırlarımız yalıtımlı, izolasyonlu. Bir de bu solar radyasyonu geçiriyor. Yani hayvanlar çıkmadığından güneş daha çok geçebiliyor. Güneşten alacağı vitaminleri alabiliyor. Fakat sandviç panel, saç bunlar daha zor ve daha pahalı. Maliyetler konusunda, yani inşaat maliyetleri konusunda bir fikrim yok ne kadara mal olacağı ama metrekaresini böyle söyleyebilirim. İşte altı kuru olmalı, havadar olmalı. Nefes aldığınızda hayvan rahatsız olmamalı, işte amonyak yakmamalı. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Bir de fizibilite, hadi yediğini hesap edebilirsiniz ama mesela 10 koyundan 20 kuzu alırım. İşte bunun 10'unu kasaba satarım, 10'unu damızlık satarım gibi hesaplar yapmak çok doğru olmaz.
Tutmuyor.
Hiçbir zaman tutmaz. Şöyle, ben çok iyi Excel'i bilirim yani planlamacı olarak da çalıştım. Çok iyi de hesap yaparım ama tutturamıyorum. Neden tutturamıyorum? Şunu tutturuyorum. İşte 100 koyundan aşağı yukarı atıyorum 140 tane kuzu elde ederim mi tutturuyorum. Ama ne kadar giderim olur, ne kadar gelir elde ederim bunu hesaplayamıyorum. Çünkü fiyatlar değişiyor. Kasapta fiyatlar değişiyor. Şimdi etin kilosu 200 lira oluyor ama üreticide değişen bir şey olmuyor. Bu para üreticiye gelen bir para olmuyor. Bunu hesap etmek, öngörmek çok mümkün değil.
Bu neden? Bu problemin kaynağı nedir?
Bu problemin kaynağı üreticinin birlik olmaması, her bölgede işte celeplerin, tüccarların istedikleri fiyatta ürün alması. Cumhurbaşkanımız bir açıklama yapıyor. Diyor ki et fiyatlarını düşürecek Cumhurbaşkanımız. Biz işte et fiyatları düştü diyor ama kasapta bir şey düşüyor mu? Düşmüyor. Sadece üreticiden alırken ucuz alıyorlar. Bu uzun süredir büyük bir problem aslında. Yem maliyetlerinin yükselmesi. Hayvan sayımız hızla azaldı. Üretici yem maliyetlerini karşılayamadığı ve karşılayamayacağı için kışın birçok anaç hayvanı kesime gönderdi. Hatta karnında kuzu olan hayvanlar bile maalesef kesim yapıldığını biliyoruz. Bunu bilerek ya da bilmeyerek yapanlar oldu. İşte buzağılı ineklerimiz kesildi, süt ineklerimiz ve bunun etkisini çok çok acı olarak yaşayacağız. Ciddi bir süt ve et kriziyle karşı karşıya kalacağız. Ya şey denebilir işte ben zaten et şu kadar yiyorum, işte bu kadar yiyorum diye düşünülebilir ama ileride çok büyük problemler olacak. Eskiden yurt dışından hayvan getiriyorduk. Fakat şimdi yurt dışında hem döviz yükseldi. Mesela çok iyi bir hayvan getirmek isteseniz herhangi bir ırktan 400-500 euro vermeniz lazım hayvan başı. Dolayısıyla elimizdeki hayvanlara sahip çıkıp bunları kaliteli şekilde üretmeye devam etmeliydik. Fakat işte buna tedbir almadılar. İnekler için Çok yazık oldu. Buzağlı inekler kesildi. Yani o kadar büyük buzağlı inekler kesildi ki o görüntüleri hatırlamak bile istemiyorum. Şu an dediğim gibi yani çok mantıklı görünmüyor koyunculuk. İlerisi için de şu anda bir şey söyleyemiyorum Tolga. Hani şu doğru olmaz ya, alın bu koyun hep 2-2 doğuruyor, işte çok az yiyor, efendim çok süt veriyor gibi şeyler gerçek değil. Çünkü herkes kendi beslediği ırkın çok iyi olduğunu iddia ediyor. Çok yavru verdiğini iddia ediyor, çok süt verdiğini iddia ediyor. Ama aldığınızla verdiğiniz birbirinizi tutar mı bilmiyorum. Neden kestiriyor?
Evet ama
Üretici aslında bunu yapmak istemez. Bunu kestirmezse adam ödemelerini yapamıyor. Şey değil ki abi, hani kendi paran olmasa dersin ki eşine, işte annene, anneciğim, hanım ya biraz idare edelim işte 3-5 gün. Hani makarna yiyelim ya da ne varsa imkanlar dahilindeyim. Ama hayvana vermek zorundasın. Ama adamın yem alacak parası kalmamış artık. Canına tak etmiş. Kestirmezse iyice batacak.
açlıktan ölecek.
Yani batacak adam tamamen sıfır olmadığı gibi eksiye geçecek. Kestirmek zorunda kaldılar. Buna bizim alacağımız bir tedbir yok aslında maalesef.
Bu hayvancılık politikalarıyla alakalı bir sıkıntı o zaman.
Tabii yani bir yıllık, 2 yıllık değişimlerle bu işler yürümez. Yani ülkeler 50 yıllık, 30 yıllık bu şekilde planlar yapıyor. Biz de bırakın hükümeti, bakan bile değişti mi proje rafa kalkıyor, yeni bir proje geliyor. Tabii liyakat sahibi ve fikir sahibi olmayan insanların da çeşitli yöneticiliklere gelip üreticiye kulak vermemesi ya da görmemesi ya da bilmemesi. Şimdi uzaktan hoş geliyor davulun sesi ama üretici onu nasıl üretiyor, ne zorluklarla üretiyor, ne sıkıntılarla karşılaşıyor onu üretici biliyor. Daha büyük bir sorun da şu Tolga. Bu işlerden çıkan insanlar geri bu işlere çok kolay girmezler. Yani sen 50 tane 50 baş ya da 20 baş ineği olan ya da 100 baş koyunu olan biri bu işte zarar edip çıkarsa bir daha girmesi çok kolay değil. Kim besleyecek peki? Bilmeyenler besleyecek. Yeni krediler vereceksiniz. Bilmeyen insanlara başka hayvanlar getireceksiniz. Onlar bu işi tekrar öğrenecek. Sil baştan sürekli böyle devam etti. Çok iyi görünmüyor. Biz üretebildiğimiz ölçüde sayımızı azaltarak, hayvanlarımızı selekte ederek devam etmeye çalışacağız. Çünkü artık bizim için çok geç. Yani başka yapacak bir işimiz de yok. Bunu iş edindik kendimize. Ama bu işlere girecek arkadaşlar dikkat etsinler. Bir de şeyi çok pofpofluyorlar sosyal medyada ve internette. 2 tane bileziğini sattı, işte şimdi 100 danaya çıktı, bilmem 300 tane koyun aldı, kredi çekti, işte 1000 koyun oldu falan diye. Bunları iyi araştırsınlar. Bu işler öyle göründüğü gibi değil. Mesaisi olmayan bir iş. Gece gündüz çiftlikte ilgilenmeniz gereken bir iş. Sağım yapıyorsanız özellikle şunu diyemezsiniz. Hani mesela bizim sağlan koyunlarımız var şimdi. Hani bugün sağmayalım, idare etsinler, yarın sağalım derseniz koyunların memeleri tıkanır, hasta olur, mastis olur.
Yani çeşitli hastalıklara gebe kalır ve sıkıntı yaşarsınız. Bir daha da o hayvana kazanamazsınız. Ya tatili yok, molası yok, böyle bir iş.
Evet. Şimdi sen de üretip satış yapan bir insan olarak burada dürüst bir şekilde bana bu bilgileri verdiğin için öncelikle teşekkür etmek istiyorum.
Valla çok çok teşekkür ederim Tolga. Eklemek istediğim işte dünya olarak sıkıntılı günlerden geçiyoruz. İnşallah daha da sıkıntılıları gelmiyordur. Hem sağlık olarak hem gıda olarak. Herkes bir şekilde köye göçmek isteyebilir. Çünkü dediğim gibi bizim kuşak biraz şanssız. Ne şehirde olduk ne köylü olabildik. Çok dikkat etsinler. Hani söylenenlere inanmasınlar. Bu işi gerçekten düzgün yapan insanlar olduğu gibi art niyetli insanlar da çok fazla. Güvene dayalı iş yapmasınlar. Akıl ve bilime dayalı iş yapsınlar. Yeni başlayan arkadaşları çok önemsiyorum. Çünkü ben de yeni başlayan ve çok kısıtlı imkanlarla başlayan biriyim. Onun dışında herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum kardeşim.
Çok teşekkür ediyorum abi. Ağzına yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Mertçe, dobra dobra vermiş olduğun bilgiler için.
Sağ olasın.
Eksik olma. Bizi bu kurtaracak. Doğruluk, dürüstlük ve iyilik kurtaracak.
İnşallah.
Dünya olarak buna çok ihtiyacımız var. Ülkece buna çok ihtiyacımız var. Sizin de aklınızda sorular varsa lütfen yorumlar bölümüne çekinmeden yazın. Kendisi okuyup fırsat buldukça illaki bu sorularınıza cevap vereceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Yeni bölümlerde ve yeni hikayelerde görüşmek üzere. Mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.